Arkadaşlar ben Hocam ve bugün El Pesico'nun yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımızda ve karşımızda Şili'nin Alexis Sanchez'in formasını giyen Şaplakcity'nin en kötü başkanı, en kötü teknik direktörü olan Zibaba var. Hoş geldin Zibaba.
Bak bak kupalara bak kupalara. 5 kupa.
Bravo, bravo.
5 yılda 5 kupa.
Gözükmüyor abim. Kamera küçük gözükmüyor abim, gözükmüyor kamera.
5 sezon 5 kupa kardeş, kıskanma.
Benim videomda senin kupaların gözükmüyor abim, gözükmüyor.
Bak üzülüyorsan sana birkaç gününe 23 Nisan'da kupaları verebilirim.
Kaç like gelir peki bu videoya?
Gençler 35.000 like gelirse hafta sonu Emrecan yılın videosunu atıyor.
Abartma, düzgün bir like. Abi abartmayalım, bir 15.000 like isteyelim ya. Bizi beğenmezler emmoğlu.
Gençler 15.000 like gelirse hafta sonu Emrecan en rezil olduğum videoyu atıyor.
Evet emmoğlu, ne olur arkadaşlar bu videoyu beğenin la. Allah arkadaşlar rezil ediyorsunuz bizi, beğenin şu videoları. Hadi bakalım şimdi kadromuzu görelim. Evet arkadaşlar, burası bizim kadromuz. Burası da gösteriyorum.
Kardeşim.
Rakibimizin kadrosu, sonucunun kadrosu. Başlayalım. Söyle abim.
Bu arada liderim, birincisi bu.
Tamam. 2 haftalık lider, söyle.
İkincisi de Neymar'ı koyduğuna pişman olacaksın. Sileceğim 101 Neymar'ını.
Sen Neymar'ı koydum tamam da ben Kaka'yı koydum. Neyse tamam hadi Neymar'ı koyayım abi, hiç fark etmez. Hangisini istiyorsun?
Tabii ki Neymar'ı isterim. Kaka'yı ne yapacağım?
Ya ama ben Neymar'a Neymar istiyordum.
Tamam o zaman Kaka Leite.
Aynen Kaka'yı istiyorum ben, aynen tamam.
Niye Kaka ya Neymar, sen bilirsin.
Ama Kaka'nın da silmesini istemiyorum ya, riske atmıyorum ya. Bilmiyorum ki.
Vay be, adam kaptanını feda ediyor. Hadi bak o kadar güveniyorum ki.
Ankara www.firtina.shop arenadayız. Yeni sponsorumuz nasıl abi? Arenanın sponsoru.
Hadi bakayım. Allah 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 Allah.
Ya. Gel buraya lan Torres.
O zaman hemen yargı modunu açıyoruz beyler. Johan Cruyff.
Ümit abim.
Havadan bıraktı.
Sen bir videoları terk edip gidiyorsun benim bu aralar videolarda. Niye kaçıyorsun ya? Niye kaçıyorsun benim videolardan bu ara?
Kardeşim o sana o silme keyfini vermek istemedim.
Ama abim sen böyle pas hiç... Ya abi bak, ben bu oyunun kitabını yazdım. Anladın mı? Bak ben bu oyunun kitabını yazdım. Sizinle okumanızı rica ediyorum. Okey. Böyle paslı goller benim karakterim, benim tarzım bu.
Ya.
Böyle yaratılmışım arkadaşlar.
Ya he.
Böyle goller atıyoruz. Ne yapayım? Neymar! Topa dokunur dokunmaz.
Tomiyasu ne yapıyorsun oğlum ya?
Ne diyorsun Neymar'a? Ha? Topa dokunur dokunmaz ha? Gel buraya. Bu bir. Çok güzel.
David Beckham.
Beckham'a bugün bay bay.
Şimdi Embo, Johan Cruyff, Neymar.
Oy. Şu Beckham'ı sil.
Al o zaman bir de benden sana.
Ya sen ben misin abi? Şu Beckham'ı silmek istiyorum Ümit abi ya.
Sen Emrecan artık benim falan deme. Senin artık yeni özelliğin kalenin dibine girip gol atmak.
Ne? Daha demin attım. Ne?
Yeni kalenin içindeydin.
Tamam da pası görmedin mi ama?
Yani sen 100 yıldır uzaktan gol atmıyorsun.
Ne?
Hep ben atıyorum.
Ne?
En son uzaktan golünü ne zaman attın kardeşim?
Şimdi atacağım birazdan. İzle. Torres'e bak şimdi. Ya da boş ver, Neymar'a bak. Ya Neymar ne güzel bir adamsın. Al abim.
Ver lan şu topu.
Al. Giriyordu ha, poposuna çarpmasaydı onun.
Hayatta girmezdi.
Gel buraya. Dakika bir gol bir.
Emcan ağlamayacağım.
Bak şimdi sana kornerden gol atma taktiği.
Senin hayatında hiç bir tane bile korner golün var mı la? Neymar ver oğlum pasını. Johan. Johan çıktı yola.
Bak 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 bak.
Johan. Ver lan şu topu.
La ver lan şunu.
Şimdi Johan bıraktı. Levo. Levo durdurdu, verdi pasını Embo. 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 Embo bıraktı. Levo.
Oliver. Al sen Levo. 101 Neymar sen de oynamak istemiyor artık.
Ve bir pas daha verecektim.
Siler misin? Artık siler misin? Bir takımda bir Neymar yeter.
Bir pas daha verecektim.
Siler misin? Siler misin abi? Romario'nun boyu biraz kısa kalmamış mı abi? Bu kadar kısa değildi Romario.
Tomiyasu bıraktı şimdi David Beckham. David Beckham. David!
Abim ya vallahi kaleci antrenörü herhalde Oliver Kahn'ın bu David Beckham. Ne diyorsun? Ha?
Hernandez uç. Declan Rice. Evet yine biz oynuyoruz. Onlar izliyor.
Ya be he.
Embo verdi pasını ve gol. Yeter lan. Lewandowski unutmuşsundur, hatırlatalım. Kez öldürür sevdiğini.
Bir çalmadım bu kalmıştı la. Bu sağdaki Türk değil mi la?
Lewandowski.
Ülkücü bıyıklı kim o?
<laughs> Hernandez.
Kimdi o? <laughs>
Şimdi biz oynuyoruz, sen izliyorsun. Neden ağlıyorsun?
Ya abicim başlayayım mı?
Kaleyi bulan şutlar 8'e 2 yazdı yukarıda. Utan lan.
Tamam ben iki kere vurmuşum ama sen. Aha. Lan var ya, lan var ya.
Oy. Sadece yine beleşe kontra ataktan ileriden bir pas yakalarsa.
Gel buraya gel. Çalıma gelsene yiyorsa. Yiyor mu? Yiyor, yiyor.
Tamam gel.
Gel.
Al lan.
İşte bu Ümidi'yi gaza getirerek arkadaşlar böyle gol atabilirsiniz.
Kıracak bacağını.
<laughs> Ümidi'yi
Ve zıplattım orada.
istediğin kadar sevin.
Selamun aleyküm.
Ya!
İşte bu.
Ya!
Kaleci Schmeichel oğlum.
Ne oldu? Çalıma geldin ne oldu? Ha?
Orada bak 30 metre uzaktan kaydım, adam yine de zıpladı. Korkaklar sizi. Declan Rice verdi pasını Johan Cruyff.
Ne oldu la?
O da bıraktı Embo.
La ver şunu ya.
Embo bıraktı Levo. Şimdi tekrar Embo. Bu.
Ha seksin oradan aşağıdan Levo gol atsın değil mi beleşe?
Evet.
Tamam.
Taktik buydu ama top çok uçtu kardeş.
Mükemmel taktikli abi. Nerede okudun bu taktik formülü?
Ama bak kıskanırsan ve ağlarsan
Bu hani Cruyff Gegenpress'i getirdi. Bunu da sen mi getirdin abi?
geçmedi. Yerleşin beyler. Yerleşemedik beyler. Neymar bıraktı. İndirin beyler yakalarsanız. Kaka Leite şimdi.
Korkak.
Hernandez hadi oğlum.
Korkak.
Neymar senin abim o. 101 Neymar.
Gel gel gel. 101 Neymar'a bak. Ya s**tim seni Neymar Zargana çocuğu Neymar.
Var.
Zargana'ya bak. Dokunuyor ağlıyor ya.
Çalım atıyordum, faul yaptın. Şimdi Theo gönderiyor.
Ya.
Neymar'a doğru.
He he.
Haydi Neymar. Bir daha iyi oğlum oraları. Johan Sinyo.
Gerrard. Declan. Gerrard da verkaç yaptı. Başarılı bir verkaç değil ama
Teşekkürler canım kardeşim. Johan Cruyff bıraktı şimdi. Declan Rice. O da dokundu David Beckham.
alırız. Ver şunu be.
David Beckham sildirtmem kendimi diyor.
Gerrard. Declan Rice. Declan Rice. La kaçsanız artık ya.
Evet. Maldini. Pasını verdi şimdi David Beckham.
Mal mı?
David Beckham'dan <laughs> bir çalım. David Beckham.
Vücut çalımımı gördün mü oradaki? İndireceğim seni. Vur oğlum kafanı.
Oy! Oy! Mıknatıs gibi alırım o topu oradan. Mıknatıs gibi.
Hernandez.
Efendim abi.
Romario'dan nasıl kaçırıyorsun öyle?
Ya Romario'yu sen küçümsemeye devam et böyle, okey? Küçümsemeye devam et. Arkadaşlar çok %100 IQ'lu aşırı arkadaşlar aşırı %100 IQ'lu goller atıyorum.
Şuna bakar mısın? Şurada Hernandez şu topu nasıl alamıyor?
Yani bu maçın şeyi,
Yine beşliğin içinden attı, şaşırmadık.
bu IQ'mu parada kullansaydım Elon Musk kadar servetim olabilirdi diye düşünüyorum.
Orada kalenin içine girdi.
Ya ver lan şu topu bir ya.
Ver lan şu topu bebe.
Of, dalga geçiyoruz.
Ne yaptın?
Fırtına Barcelona. Al lan şunu.
Ne yaptın dalga geçecek?
Ya bak ya, şansa bak. Abicim ben 15 pasta gol atma challenge yapacağım sana.
Gönder hocam.
20 pasta gol atma challenge yapacağım.
İki pas seninki dikme göne.
Ya o daha zor bir arada biliyorsun ha. Evet, ikinci yarı.
Allah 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 Allah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aha. İndirin beyler.
Mükemmel gel. Lan var ya. Son hali son.
Kardeşim Tomiyasu. Declan Rice.
Lan.
Şimdi çıktık yola gidiyoruz. Declan Rice. O da bıraktı gençler.
Aldık sonunda kaka.
Geçmedi orada. Embal oğlum onu.
Emba.
İndirin beyler.
Bak.
Hiçbir şey yok. Hocam ya.
Ayıp denen bir şey var ya. Senin o çekik gözlerini.
<laughs> Evet gençler. Ben geçen buradan gol attım Neymar'ımla. Bakın kumandayı bıraktım.
O zaman herkes öldürür sevdiğini.
Emrecan'ı izliyoruz. Oy.
Aa! Ah! Ah!
Kumandayı elime aldım.
Kumandayı bırakmıştın, nasıl tuttu lan onu?
Evet, kumandayı elime alana kadar yiyordum az daha.
Çok mutlu olmuştum, çok mutlu olmuştum.
Embo çattı çalımını. Geçmedi Embo. Şimdi bıraktılar. Declan Rice.
Kaka.
Döndü geriye. Kakaleita. Kakaleita. Kakaleita.
Of!
Schmeichel onu yer mi lan?
Schmeichel gelsin mi de benim?
Oliver Kahn'ın babası.
Kaka leite. Ne yaptın sonuncu? Kazanırsam lider miyim abim?
Hayır.
Bu hafta iyi diyorum.
Hayır.
Allah Allah. 4'te 4 yaparsam nasıl hayır?
Şimdi Embo.
Ya ver şunu bir ya.
Kardeşim nasıl 4'te 4 yapacaksın?
Ya gel şuraya ya, şu gol.
Aslanım.
Ya tam he.
Gel ya. Beni niye oyalıyorsun?
Gel buraya ya.
Al lan.
Vallahi oyalıyorsun beni ya. Zaman kaybı.
Kırarım bacağını. Bak ya.
La ne yapıyorsun Neymar ya? 101 abim ya.
Hernandez. Hernandez. Pas geldi şimdi Gerrard.
Oha hocam.
Ne var hoca?
Da öldü la, öldü.
Yarım saat oynadın la.
Öldü ama adam öldü. Adamın canı yanıyor şu an. Oha, makas gibi almış.
Bu yerde dikiliyor ya.
Lan sen bu golü. Sana bak.
Neyse.
Sana 40 metreden, bu mesafeden gol atacağım 40 metreden.
Kumandayı bırakıyorum gençler. Yine izliyoruz. Kafamız rahat.
Gözüm kapalı.
Emrecan hayatında gol mü atmış?
Bir tek Allah var diyor Neymar. Gördün mü hareketini?
101 Neymar'ımı sileceksin.
Silersin abim, sen Beckham'ı sil dedi, ondan sonra konuşuyoruz. Herkes haddini bilsin. Yoksa kalede, yoksa kalenin içinde kırılmadı kamera bırakmam.
Neymar vs Neymar coming.
Ver lan şunu.
Hayatımda ilk defa uzaktan gol attım. Bugün senin için bayram.
Ya al hadi bir tane daha atayım senin için, dur. Dur. Dur ha.
Hayatımda ilk defa ceza alan dışından gol attım.
Kaleye dön kaleye. Kaleye dön kaleye. Aynen öyle, bravo.
Rice yiyin beyler orayı. Şimdi David Beckham verdi pası Neymar. Neymar da bıraktı Levo. Levo aradan bıraktı Neymar'a. Neymar gidiyor. Neymar. Zıpla Neymar. Durma Neymar. Patlat Neymar. Hocam faul var.
Vurdu ama ya. Vurdu ya.
O zaman hemen karşılığını verelim sana.
Sen Neymar lan kaç tane golün var? Hadi bakalım. Oyuncu değişikliklerimizi yaptık arkadaşlar biz o sırada.
Hazır mısın kardeşim? 2'de 2 attık. Bu da 3'te 3.
Hazır. Çok hazırım abi. Atsana bana oradan bir gol. Hadi çok merak ediyorum nasıl atacağım.
Bak 3 frikik 3 gol. İşte 3. 3'te 3. Çıktığından belli 3 frikik kullandı. 3'ü de gol. Tıppa Neymar. Duyma Neymar. Bizi kendimizden geçir Neymar. Emrecan'ı ağlat Neymar. Kardeşim babandan öğren.
Gel buraya.
Ama öğrenmişsin gerçi zaten.
Gel lan buraya. Oo Delight. Hocam el.
La oğlum. Kevin De Bruyne senin o. Şimdi topu aldık. Mbappe bıraktı Neymar. Neymar da oynadı Haaland'a.
Ya sen oradan geçecek mi zannettin? Sen oradan geçecek mi zannettin?
Neymar önüne doğru bıraksana oğlum biraz. Ben mi öğreteceğim her şeyi lan? Evet Neymar aldı gençler. Şimdi Neymar gidiyor. Neymar, Neymar. Yap ortanı. Aa!
Romario topu aldı, 90+4 oynandı.
Fena şuttu.
Hoca maçı bitirdi. Ve Beckham'a bye bye. David Beckham sonunda, sonunda fırtına gücünde olmasa da Şaplakcity'de de yok artık. Bizim futbolcumuz ya bizde olur ya hiç kimsede olur. Bunu kimse unutmasın. Şimdi Ümidi'nin Beckham'ı sildiği video geliyor.
Gençler görmüş olduğunuz gibi 100 David Beckham güzel emekleri vardı. Şampiyonluk da yaşadı. Dörtlü kapışma ligini kazandı. Elveda David Beckham diyoruz. Aga be.
Kendinize bakın, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.